Kıymetli izleyenler, merhabalar. Bir İlmihal programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Efendim, Yüce Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Kıymetli izleyenler, e, bugünkü İlmihal programımızda bir başka programda e, namazın e, vakitlerini sizlerle paylaşmıştık. Ve bir başka programda da namazın e, mekruh olduğu vakitleri, e, hiçbir namazın kılınamayacağı vakitleri sizlerle paylaşmıştık. Kısa bir özetleyecek olursak, e, namaz için malum belli vakitler vardır. Ve bu vakitler e, özetle söyleyecek olursak, sabah namazının vakti Fecr-i Sadık denilen e, astronomik hadisenin meydana gelişinden, yani ufukta e, ki bir e, ince çizginin hasıl olmasından güneşin doğuşuna kadar olan süreye, öğle namazının vakti ise e, istiva vaktinden, yani güneşin tam tepe noktasındaki durumundan batıya doğru, doğru meyletmeye başlamasından itibaren başlayıp ikindi namazının vaktine ve e, ikindi namazı da bu vakitten itibaren başlayıp güneşin batmasına kadarki zaman dilimine, akşam namazının vakti ise e, güneş battıktan sonra kırmızılığın yahut ardından gelen beyazlığın kaybolmasına kadarki süreye denilmiş. Yatsı namazının vakti ise akşam namazının vaktinin bitişinden sonra başlayıp e, sabah namazının vaktine kadar olan süreye denilmiştir. Bunu beyan etmiştik ve ardından da e, bu zaman dilimleri içerisinde e, yirmi dört saatlik bir süre içerisinde hiçbir namazın kılınamayacağı, e, farz olsun, vacip olsun, nafile olsun, sünnet olsun, hiçbir namazın kılınamayacağı vakitlerle sizlere paylaşmıştık. E, kısaca özetleyecek olursak, sabah namazının e, vaktinin bitişinden sonra, yani güneşin e, tepe noktasının kendisini göstermeye başladığı vakitten itibaren kırk kırk beş dakika kadar geçinceye kadarki süre. İkinci olarak e, güneşin tam tepe noktasında oluşuyla birlikte başlayıp batıya doğru meyletmesine kadarki geçen süre. Üçüncü vakit ise e, ikindi namazından sonra, ikindi vaktinden sonra artık güneşin göz kamaştırmayacak duruma gelişiyle birlikte yavaş yavaş sarılığın e, çoğalması ve kırmızıya dönmesi ve nihayet batması ile birlikteki gelişen, ilerleyen zaman dilimlerinde hiçbir farz, vacip, nafile, sünnet gibi namazların kılınamayacağını, zira bu vakitlerin mekruh olduğunu, tahrimen mekruh olduğunu sizlerle paylaşmıştık. Ancak yine bazı vakitler var ki kıymetli izleyenler, bugünkü mevzumuz, konumuz olarak yalnızca e, nafile namaz kılmanın mekruh olduğu vakitler vardır. Dolayısıyla bu vakitlerde e, farz namaz, kazaya kalmış olan bir namaz ve yine kazaya kalmış olan bir vacip namaz kılınabilir. Bu e, vakitleri ise şöyle e, sıralayabiliriz. Sabah namazının vaktinin girmesinden sonra güneş doğacağı kadar e, zamana kadar olan süre içinde sabah namazının sünnetinin dışında nafile bir namaz kılmanın mekruh olduğunu e, söylemişlerdir fakihler. Bunun delilinin de Abdullah İbni Ömer'den radıyallahu anhuma nakledilen şu hadistir. Sabah namazından önce ve sabah namazı vakti girdikten sonra sabah namazının iki rekat sünnetinden başka e, namaz yoktur buyurmuştur Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla kıymetli izleyiciler, e, sabah namazının vakti girdikten sonra e, bir başka e, nafile ile meşgul olunmamasının hikmeti e, gerçekten hadis-i şeriflerde bildirilen sabah namazının gerek sünnetinin, ilk iki rekat sünnetinin, gerekse farzının e, çok mühim oluşundan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu vakitlerdeki e, sabah namazının sünnetine yahut farzına e, çok önem verişinden dolayı kişinin sadece bu vakit içerisinde e, zaten kısıtlı olabilen ki uykuyla e, uyanmakla e, belki zamanla daralabilen böyle bir zaman dilimi içerisinde ki, ki kişinin sadece sabah namazının sünnetiyle ve farzıyla meşgul olmasının e, sağlanması olduğunu beyan etmişler. Bu e, hükümden şu anlaşılıyor. E, dolayısıyla bu vakit içerisinde bir kişinin nafile haricinde e, bir kaza namazıyla e, vacip olan bir namaz, kazaya kalmış olan bir vaciple ve farz namazının kazasıyla e, kılmasında herhangi bir sakınca yoktur. İkinci e, vakit ise yani kendisinde yalnız nafile namaz kılmanın mekruh olduğu diğer vakit ise ikindi namazı kıldıktan sonra güneş batıncaya kadar ikindi namazını kıldıktan sonra, bu çok önemli, İkindi namazı kılınmadan önce, farz kılınmadan önce başka bir nafile namaz e, kıl kılınabilir. Ancak ikindi namazı kılındıktan sonra güneş batıncaya kadar nafile namaz kılmak mekruhtur.
Bu vakitte kıymetli izleyenler ikindi namazının e, kılınışından sonra nafile kılmanın mekruh olduğunu bildiren çeşitli hadisler nakledilmiştir. Güneşin artık sararması, yani grubu halinde ise yalnız o günün e, ikindi namazı kılınmadıysa ancak o günün ikindi namazının farzı kılınabilir. Kaza namazı da artık kılınamaz. Çünkü e, bahsettiğimiz, az önce bahsettiğimiz kendisinde hiçbir vaktin, e, hiçbir farzın, vacibin yahut nafilenin kılınamayacağı üç vakitten birisine denk gelmiş olmakta. Güneşin sararması e, ve artık sarılığının göz kamaştırmayacak hale gelmesiyle birlikte bu vakitte eğer kılınmadıysa sadece ve sadece ikindi namazının, o günkü ikindi namazının e, eda edilebilir. Hazreti Ayşe'den e, radıyallahu anha nakledilen bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Güneş batmadan önce ikindi namazının bir rekatına yetişen veya güneş doğmadan önce sabah namazının bir rekatına yetişen kimse bu namazlara yetişmiş olur buyurulmakta. Dolayısıyla buradan şunu anlamak gerekir. Ee, Hanefi e, alimler, İmam-ı Azam ve diğer Hanefi mezhebi müçtehitleri şunu söylüyorlar. Güneşe tapanlara benzememe, benzeme sebebiyle namaz sırasında e, güneşin doğmasıyla namaz bozulur demişlerdir. E, kıymetli izleyenler, bir başka husus, yani kendisinde nafile namaz kılmanın mekruh olduğu bir diğer husus ise akşam namazının farzından önce nafile ile meşgul olmakta mekruh olarak kabul edilmiştir. Zira malumunuz olduğu üzere akşam namazının vakti e, diğer namazlara, e, diğer vakitlere nazaran çok daha vakti kısa olan bir vakittir. Dolayısıyla e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, değişik hadis-i şeriflerinde e, akşam namazının vaktinin kısalığını belli etmiş ve bu itibarlarda Hanefi fakihler akşam namazının farzından önce herhangi bir nafile namazda meşgul olunmayıp sadece ve sadece akşam namazının farzını hemen kılmakta acele etmenin gerekli olduğunu, e, farzdan önce bir nafile kılmanın evet nafilelerle meşgul olmanın mekruh olduğunu, bir an önce akşam namazının farzına başlanması gerektiğini beyan etmişlerdir.
Bir başka husus, onu e, söylemeden önce Şafii mezhebinin e, meşhur olan görüşüne göre ise kıymetli izleyenler, akşam namazından önce iki rekat nafile namaz kılmak müstahaptır. E, kıymetli izleyenler, bir başka husus, yani e, kendisinde o zaman diliminde nafile namaz kılmanın, nafileyle meşgul olmanın e, mekruh olduğu bir başka husus da farz namaza durulmak üzereyken, yani kâmet getirilirken nafile namaz kılmakla meşgul olmak, e, kâmet getirildiği esnada e, nafile namaza durmak da mekruh görülmüştür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: namaza durulduğu zaman farz namazdan başka bir namaz kılmak yoktur buyurulmuştur. Bunun sebebi hikmeti ise malumunuz olduğu üzere cemaatle namaz kılmanın, cemaate iştirak etmenin e, faziletini, sevabını elde etmek, Müslümanların birlik ve beraberlik içerisinde olduğunu göstermektir. Bunun haricinde yine az önce söylemiştik kıymetli izleyenler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sabah namazının sünnetine ne kadar ehemmiyet verdiğini söylemiştik. Bu itibarla sabah namazının e, farzı için kâmet getirildikten sonra sünneti kılmak caiz görülmüştür. Çünkü Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Hazreti Peygamber Efendimiz sabah namazının iki rekat sünnetine dikkat gösterdiği kadar başka diğer hiçbir nafile namaza dikkat göstermemiştir. Çok ehemmiyet vermiştir buyurmuştur. Yine bir başka hadis-i şeriflerinde Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir başka hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, sabah namazının iki rekat sünneti dünya ve içindeki diğer her şeyden daha hayırlıdır buyurmuştur. Bu hadis-i şeriflere binaen ve sabah namazının e, sünnetinin e, kıymetli oluşunda hakkındaki hadislere binaen fakihler e, sabah namazının sünnetinin kılınmasına e, tavsiye etmişler. Hatta kâmet getirildikten sonra bile eğer farza yetişebileceği ümidi var ise bir kimsenin cemaatle beraber kılınabilen, kılınan bir namaza yetişebileceği ümidi taşıyan bir kimsenin sabah namazının e, sünnetini kılmasını tavsiye etmişlerdir.
Bir başka husus, e, cuma namazında bayram günleri e, ve hac sırasında imam hutbe okurken nafile namaz kılmak mekruhtur. Buna dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesidir. Hanefi mezhebine göre e, imamın hutbesinin dinlenmesi gerektiğinden dolayı ve bu o vakitte e, hutbenin ehemmiyetinden, öneminden dolayı e, artık cuma namazı farzı kılınıncaya kadar cuma namazının sünneti de dahil olmak üzere imam hutbede iken e, herhangi bir e, gerekse cuma namazının sünneti olsun veyahut da başka bir nafile olsun, tahiyyetül mescid olsun veyahut da başka bir nafile namaz kılmakla meşgul olmak mekruhtur. E, delili de Ebu Hureyre radıyallahu anh nakletti şu hadis-i şeriftir. Cuma günü imam hutbe okurken e, arkadaşına sus dediğin zaman hata etmiş olursun, boş bir şey söylemiş olursun hadis-i şerifidir. Dolayısıyla e, bu hadis-i şeriften yola çıkarak Hanefi fakihler imam hutbe e, okurken e, nafileyle meşgul olunmayacağını, hutbenin dinlenmesi gerekeceğini beyan etmişlerdir. Kıymetli izleyenler, e, vakitlerin e, kendisinde e, nafile namaz kılmanın mekruh olduğu vakitlere de bu şekilde özetlemiş olduk sizlere. İnşallah bir başka programda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.